bir Mayıs konusunda bunu bile yapamadık ya. Ara bölgeyi biliyorsunuz artık Birleşmiş Milletler verdi sahayı, Taksim sahasını ve orada bir Mayıs falan kutlanamıyor. Hele o sahanın içine asla girilmez yani, kusura bakmayın ama hani onun yanında belki bir yerlerde bir yerler vermiştir. Bu, bu da işte çok tutmuyor artık. Yani Litra Palas'a gidiliyor, geçiliyor ve ortak kutlamış mı oluyoruz? Ortak bir bir Mayıs mı yapmış oluyoruz? Bu bence çok da güzel bir şey değil. Bence tam tersi. E, güneyden insanların kuzeye geçmesi, kuzeyden insanların güneye geçip belki eş zamanlı olmasa bile farklı farklı saatlerde iki tane bir Mayıs'ın olması gerekiyor. Ya da böyle sadece yürüyüş meselesi de değil. İşçilerin, emekçilerin sokakta olması gerekiyor. Biz orada birileri bir Mayıs e, yürüyüşü yaparken diğer tarafta inşaatlarda, şurada, burada, marketlerde, çok üzücü olan kısım bu. Marketlerde, inşaatlarda, e, benzin istasyonlarında, hepsinin daha da fazlası. Şimdi elzem bazı yerler var, çalışan insanlar vardı. Hangi özel sektörü denetlediniz? Bakan bizzat ben denetleyeceğim dedi. Ben de sahada olacağım dedi. Kaç tane özel sektör denetlendi? Mesela benzin istasyonlarında kayda aldınız mı? E, benzin istasyonlarında çalışan işçiler bire iki mi ödenecek mesela bir Mayıs'ta çalıştıkları için? Ya da marketlerde kiler market oturacak sandalye tabure vermiyor çalışanına. bir Mayıs'ta bire iki ödeyecek. Bilmiyorum, ben zannetmiyorum ama siz yine de bir denetiminizi yapın Sayın Bakan.